Hangisi İstanbul'un Adalar ilçesinde yer almaz? A. Kınalı Ada, B. Tavşan Adası, C. Sedir Adası.
Kınalıada yer alır. Ee, bunu biliyorum. Tavşan Adası ile Sedir Adası arasında şu anda nedense bir anda aklımdan gitti. Ee, henüz on beş binin ilk üçlemenin ilk sorusu olmasına rağmen ben jokerimi şu anda kullanmak istiyorum. Tufan hocamıza dönmek istiyorum.
Soralım.
Evet, İstanbul'daki dokuz adadan bir tanesi de Tavşan Adası. Ben B şıkkını e, kaldırıyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. O halde C şıkkı Sedir Adası onaylıyorum.
Bakalım.